Size dairdi tüm söylemlerim, umutlarım, düşlerim ve şiirlerim. Gece mehtabı seyrettim, kucağımda bitmiş düşlerimle. Yastığımdan yıldızları saydım, umutlarımdan çok mu diye. Derin bir ah duydum gökten, yıldızlar ağladı yangınıma. Siz aşkı sarmalayıp yüreğinize nereye taşındınız? Bilemedim. Tek bildiğim şiirimde yer yok. Yer yok artık hüzne fırtınalara. Git dediğinizden beri yüreğim ötelediğiniz yerde sararıp soldu. Şimdi siz ey aşkın sahibi, sarılın ıslak bulutlara. Haydi, haydi biraz da siz, biraz da siz ağlayın. Siz ağlayın, ağlayın.